Evet arkadaşlar, ben de bu solucan gübresini bu sene denedim. Çok memnun kaldım. Yani anlatmaya gerek yok, her şey göz önünde. Maşallah ekin uçuyor. Daha bunun kardeşlenme dönemine gene de serptik mi? İnşallah bu sene mahsulumuz bir %30-35 inşallah fark alırız. Şanlıurfa Akçakale Ohali Mahallesi. İnşallah bunu Mısır'da da kullanacağız. Çünkü ben memnunum. Size de tavsiye ederim.